Selam hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Disney Plus gelmiş an itibariyle hayat ettiğinden çok daha fazlası diye sitesine girdim, baktım disneyplus.com.tr diyor. 35 lira aylık, yıllık 350 lira, %15'in üzerinde indirim kazanın diyor, üyelik gerekiyor. Yani yıllık eğer alırsanız diyor, bak burada yazmış buraya aylık ne diyor? İşte yıllık üyelik fiyatı karşılaştırılmıştır. İndirimli yıllık 35 üzerinden yıllık ödeme ile indirimli yıllık üyelik fiyatı. Ha evet, indirimli, evet. Yani diyor ki işte 35'ten 10 ay diyor fiyat ödüyorsun diyor. Normalde diyor 2 ay diyor, yani sana diyor şey oluyor diyor. Şimdi benim merak ettiğim bu 350 lirayı yıllık normalde ya da bu 35 lirayı aylık hak ediyor mu? Şimdi diyeceksiniz ki ulan biz sinemaya gidiyoruz zaten bir bilet parasına ayda bir kere herhalde sinemaya gidiyoruzdur. İşte şimdi bir bilet parasına sinemaya kıçımızı kaldırıp gitmeden evimizin rahatlığında tabii ki burada sunulan içerikler. Sadece burada görsel olarak paylaşmış. Ben şeyi de isterim. Yani kahveni çayını koyarak evinde sinema keyfi. Tamam, anladık. Bir de böyle yabancı şeyler var mesela burada. Bakın şimdi en basitinden bakıyorum. 7 tane içerik göstermiş. Bu 7 içerikten benim dikkatimi çeken burada yalnızca şu Dropout'la Mandalorian mesela. Ben Star Wars sevmiyorum biliyorsunuz ama hani bilim kurguya olan sevgimiz, saygımız yüzünden işte geldi mi de izliyoruz yani hani bir şeyleri. Neyse işte Star Wars'un Lucas falan filan bir şeylerini aldılar bunlar. Haklarını mı aldılar, ne yaptılar bilmiyorum o kadar ama işte Marvel beni hiç ilgilendirmiyor. Hiçbir şey ilgilendirmiyor. Marvel'la alakalı hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Şunu isterdim. Bana Disney ne sunacak? Yani burada şu kadarcık görsel değil ama ben aşağıya şunu da istiyorum. Mümkün olduğunca lütfen Türk yapımcılar şurada çoğalmasın. Bak burada bir tane gördüm ben burada mesela böyle. Twitter'da baktım demin açıkçası. Burada Disney Plus yazdım. Millet neler konuşuyor, neler anlatıyor diye. Şöyle Kaçış diye bir dizi varmış. Türk dizisi. Engin Akyürek farklı bir profil. Gerçekten oyunculuğuyla bilmem ne oluyor. Ne kadar insan o falan filan. Tamam, anladık yani. Disney Plus'ın çıkış şeyiyle bir Türk dizisi tanıtılmış falan filan. Okey. Şimdi benim burada merak ettiğim konu şu. Umarım buradaki 7 tane içerikten şu anda bir tane var. Umarım buradaki 7 tane içerikten 4 tane, 3 tane olmaz. Mesela Netflix'te olmaya başladı. İnanılmaz bir Kemal Sunal filmleri, işte Recep İvedik filmleri, inanılmaz bir Türk dizileri, Türk filmleri falan böyle bir patlaması oldu. Çünkü yani bilmiyorum ben şahsen hani bunlar yani Türkiye'ye gelen hani Türk filmlerini zaten sinemada seyredersin. 40 yılda bir geliyor işte Türk filmi, gidiyorsun onu seyrediyorsun mesela, tamam mı?
Asıl bunun olayı Netflix'in, Hulu'nun, ne bileyim Paramount Plus'ın, Apple'ın bilmem neyin yurt dışı kaynaklı Avrupa, Amerika bilmem ne ya falan filan, yani bizim ülkemizin dışındaki sinema filmleri ile alakalı zaten belli, içerik sayısından da belli. Olay da öyle. Ha şöyle bir şey var. Kültür Bakanlığı'na desen ki sevgili Kültür Bakanlığı, bak size fikir veriyorum, gidin bunu kullanın, mail atın. Türkiye, Türk dizilerinin ve filmlerinin ve belgesellerinin paylaşıldığı böyle bir program yapın, böyle bir site yapın desen. Bilmiyorum var mı? Yok herhalde. Hiç ben görmedim. Hani bütün Türk içerikler orada toplanır falan. Hani bütün Türk yapımcılar da hani orada toplanır. Böyle bir şey olur. Yani umarım yani yakında Netflix gibi burada da böyle Türk şeylerini, Türk filmlerini, dizilerini falan görmeyiz. Bunun şeyle alakası yok arkadaşlar. Ben işte Türk dizilerini sevmiyorum, filmlerini falan. Hayır, çok sevdiğim diziler de var, filmler de var falan. Mesela en sevdiğim Türk bilim kurgu dizisi Akasya Durağı. Onu çok seviyorum. Ondan sonra işte böyle yani şey, bakalım ne içerikler varmış, bakıyorum. Ya burada beni ilgilendiren bir şey yok. Yani şunları bilmiyorum, insan temalı şey ama göstermiyor. Mesela fragmanları yayınlanmalı bir şey olmalı. Mesela ne demiş burada? Disney Plus'ta ne izleyebilirim? Disney'den işte bilmem ne ve Encanto gibi gişe rekorları kıran yeni canlı falan filan. Nerede o bakayım? Ha. Ya da işte Lucas Soul gibi şey Pixar animasyonları var. Marvel var. Obi-Wan Kenobi var. Star Wars var. National Geographic belgeselleri var. Herkesin konuştuğu bilmem ne Father orijinal içerikler falan filan var. Disney'in fiyatı nedir? Yazmış buraya. 12 ay boyunca aylık ödemeye kıyasla sağlanan avantaj. 10 ay fiyatını 12 ay izleyebiliyorsun diyor. Hangi cihazlar? Klasik, mobil, web, tarayıcı, oyun konsol. Oyun konsolları geldi mi Xbox'a? Şu an geldi mi acaba? Şeyde, store'da falan var mı? Dur bakayım bir. Valla şu anda şeyde var. Microsoft Store'da var. Arayüzü falan da böyleymiş. Xbox Store'a girdim. Biraz aşağı kaydırıyorum. Disney Plus is available now for Xbox One diyor. Ha, 2019 yılından beri varmış zaten, November. Kasım. Kasım 2019'dan beridir varmış zaten. Ha, Türkiye'ye demek ki kapalıymış. Benim haberim yoktu. Get it now desem şu an Xbox Series S'ime yükleyebilir mi acaba? Neyse. Bak burada ne diyor? Disney will launch the US diyor. Amerika'da diyor. Ha, bu o zamandan kalma. Şimdinin var mı acaba özel bir sayfası? Xbox Series SX konsol uygulamaları, aşağı kaydırıyorum. Netflix var, Apple TV var. Yani konsol yok mu şu anda? En iyi eğlence uygulamaları, en yeni uygulamalar, müzik uygulamaları, en yeni uygulamalar mı? Burada mı? Yine bir aratalım bakalım yukarıya Disney diye.
Disney Plus uygulama. Yine aynı sayfayı açıyor. Allah Allah, galiba Series S'te yok, One'da var o zaman. Neyse. Gerçi One'da olursa Series S'te de X'te de oluyor. Öyle birçok şey ama. TV bölümünde şunlar var. Burası önemli. Çoğunuz herhalde televizyonunuzda falan şey yapacaksınız. Bende TV, Chromecast'te çalışıyor diyor ama bende Philips TV var. Philips TV yokmuş. Bak Vestel bile var, Philips yok. İnanılmaz değil mi? Ne oldu? Philips televizyon işinden mi çıktı da haberim yok. Ulan hep zaten böyle olur ha. Yani şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Hani açıkçası daha fazla bilgi için falan diyor. Bilmem ne diyor. Yukarıdan üye olayım diyorum. Mesela Google hesabıyla üye olma var mı? Bakalım. Yok. Google hesabıyla giremiyorsun. Bilmiyorum. Belki de ileride vardır. E-posta adresi falan giriyor. Bilmem ne diyor da. Oturum aç diyelim bakalım. Evet, yok gibi görünüyor. Yani içeriğini göremediğim bir şeye bilmiyorum para vermek. Hani Dropbox var biliyorsunuz bu şeyde Call of Duty'lerde hani tepeden kutu düşüyor, içinden ne çıkarsa 5 liralık şey 1 lira muhabbeti falan da çıkabilir, 50 lira da çıkabilir dediğim gibi de. Hani ne olduğunu bilmediğim bir şeye ben üye olmam yani. Şu anda bilmiyorum. Bunları bir gösterimi yapılması gerekirdi burada. Böyle böyle değil de. Dur bakayım, Disney Plus içerikler yazayım Google'a. Gerçi bak Netflix'te göstermiyormuş ha. Netflix'te de yani ne izleyeceğin belli değil. Bunlar niye göstermiyorlar içeride ne olduğunu? Yok olmadı neyse. Ben de vallahi şu anda Netflix'te bu kadar izlemediğim yüzlerce filmler, diziler, bilmem neler, belgeseller falan filanlar var. Alacağımı zannetmiyorum şimdilik. İçeriğini de göremiyorum. Belki bir aylık aslında alınabilir. Yani benim için mesela asıl bomba bu Paramount Plus. Çünkü içinde Star Trek'ler var, X-Men var, işte Halo falan var. Şunun Türkiye'ye gelmesini istiyorum. Bak bunda da göstermiyorlar içeride ne olduğunu. Göstersek para vermezsiniz kiye mi geliyor yani? Ha bak Mission Impossible'lar falan var, ne bileyim. Umarım gelir Türkiye'ye. Neyse, kısaca Disney Plus'ı bir aylık deneyebilirim aslında. Ne olup ne olmadığını görmek için bir bilet parasına değer diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Gerçi YouTube'a falan düşmeye başlamıştır. Millet Disney Plus'ta içeride neler var çekiyordur.